Herkese selamlar. Biliyorsunuz geçen hafta ben bir kongre gittim. Bu bizim infertilite ve tüp bebeğin tartışıldığı, çok değerli hocaların bulunduğu, senede bir yapılan bir kongre. Tabii kongrelerde biz neler yapıyoruz? Yabancı konuşmacıların konuşmalarını izliyoruz. Tabii ki kendi sunumlarımız, kendi çalışmalarımızı da orada değerlendiriyoruz ve sunuyoruz. Tabii ki eski arkadaşları, dostları orada görmek de bir şans tanıyor bize. Şimdi tabii ki bir kongreye gitmenin amacı oradan bir şeyler elde etmek. Ben de size kısaca aslında neler var tüp bebekte veya infertilite konusunda değişen bir şeyler var mı onları size anlatmak istiyorum. Aslında son 4-5 yıldır çok da bir şey değişmiyor. Çünkü teknoloji gerçekten çok ilerledi ve biz zaten 4-5 yıldır çok güzel sonuçlar elde ediyoruz. Çok iyi bir stimülasyon protokollerimiz, ilaçlarımız, teknolojimiz, embriyologlarımız ve yetişmiş personelimizle beraber zaten güzel sonuç elde ediyoruz. Ama tabii ki bu bir şey yapmamayı gerektirmiyor. Bu kongrede de aslında mesela yapay zekanın tüp bebekteki görevine biraz takım konuşmalar oldu. Yani yapay zeka dediğiniz hani yapay zekalı robotlar gelip bizim işimizi yapmayacak ama mesela embriyo seçiminde, sperm seçiminde yapay zeka sonuçta biz evimize gidiyoruz ama yapay zeka oradaki embriyoların gelişimini izlemeye ve değerlendirmeye devam ediyor. Bu onlar bizim işimizi alacak gibi düşünmeyin ama onlar çok daha uzun süreli izlem yapıyor ve birçok veriyi yan yana koyarak en iyi gebelik elde edecek embriyoyu seçebiliyorlar. Ve ileride daha da bu konuda gelişmeler olacaktır diye inanıyorum açıkçası. Onun dışında genetik konusunda preimplantasyon genetik tanı, yani bizim PGTA dediğimiz tesadüfi oluşmuş anöploidileri, genetik kromozom bozukluklarını taramak gerekir mi? Evet, hala iyi sonuçlar elde ediliyor. Her hasta grubunda herkese yapalım diye bir endikasyonumuz yok ama belirli ve seçilen hasta gruplarında işte yaş grubu ilerlemiş, tekrarda implantasyon başarısızlığı gibi, tekrarlayan gebelik kayıpları gibi hastalarda bunlar da sağlıklı çocuğa, bebeği hastanın eline, kucağına vermek için geçen zamanı azaltıyor. Bu da aslında çok önemli bir konu. Neden önemli? Diyelim ki 10 tane embriyonunuz var. Bunların sadece 2 tanesi normal. Siz bunları 5 kere deneyip de sağlıklı çocuk oluşturacağınıza direkt genetik tahlil yaparak ilk denemede belki o 2 tane sağlıklı embriyo vererek sağlıklı bir gebelik oluşturabilirsiniz. Bunun dışında tekrarlayan gebelik kayıplarında neler yapalım? Guideline'larda çok bir değişiklik yok. Ama yine ne kadar çok tarasak da yine birçok konuda eksik kalıyoruz ve birçok hastalığı da bulamıyoruz. Ama şunu biliyoruz ki tekrarlayan gebelik kayıpları arttıkça tekrarlama olasılığı da artıyor. Bunlar da genetik Çoğu genetik sorunlardan dolayı ama bunlar da %60-70 civarında. Tabii şöyle bir soru da oluşuyor. Acaba endometrium yani rahim zarı anormal embriyoları da yakalama ve implantasyon selektivitesinde bozulma mı oluşuyor? Yoksa gerçekten genetik bir sorun var embriyolarda? Bunu da tam fikir birliğine varılamadı. Bazı gruplar diyor ki evet, bir embriyoyu nereye koyarsan koy sağlıklı bir embriyo tutacaktır. Bazı konuşmacılar da bazen endometriumda da sorunlar oluşuyor. O yüzden gebelik kayıpları oluşuyor ama hala şunu biliyoruz ki gebelik kayıpları konusu bir bilinmez bir konu. Hastaları çok yoran bir konu. Bizi de doktor olarak da yoran. Bunları genetik incelemeli tüp bebek yapalım mı? Evet, aslında yapılabilir. Hakikaten iyi sonuçlar da elde edebiliriz diye biliyoruz. Düşük over rezervli hastalarda yapılacak olan bir takım gelişmeler var. Tabii PRP, egzozom, kök hücre tedavileri gibi. Evet, PRP yıllarca yapılıyor aslında. 5-6 yıldır neredeyse oldu yapılıyor. Çok büyük sonuçlar elde ettik mi? Şöyle sonuçlar elde ettik. Aslında benim de gördüğüm kendi deneyimlerimden. Evet, bir miktar yumurta miktarını arttırıyor ama esas bizim beklediğimiz tüp bebek başarısı, hastalığın kucağına bir sağlıklı bebek verme konusunda çok da yardımcı olamıyor. Egzozom tedavileri bu konuda bir umut vaat ediyor. Egzozom nedir? Bunlar çok küçük protein parçacıkları, işte hücreler arasında iletişimi kuran, haberleşmeyi sağlayan protein parçacıkları diyelim. Bunların direkt yumurtalığa verilerek, rahim zarına, işte erkek faktöründe testislere verilerek bir işe yarayacağını varsayan çalışmalar var tabii ki. Yani bu konularda aslında çok da yapabileceğimiz bir şey olmadığı için yani elimizdeki ne varsa ona sarılarak yapmaya çalışıyoruz. Belki 5 sene sonra çok işe yarayacağı ortaya çıkacak ya da hiçbir işe yaramayacağı ortaya çıkacak. Ama şu an için yani yapılmak mı yapılmamak mı? Yani çok büyük bir zararı olacağını düşünmüyorum. O yüzden yapılabilir diyebilirim. Bunun dışında kök hücre hala bir soru işareti. Çünkü kök hücreler bir şekilde bir genetik materyal de taşıyor. O yüzden onu oraya nakletmenin ve vermenin çok da bir yararı olacak mı şimdilik bilemiyorum. Ama tabii bunlar çok gelişmeler ve biz izliyoruz bu yapılacak çalışmaları. Bunun dışında protokollerde bir takım değişikliklerimiz var mı? Yok. Hayır. Yıllarca kullandığımız protokoller gerçekten çok uygun. FSH ve LH'nın beraber kullanılması birçok hasta gruplarında işe yarıyor. Burada tüp bebeği ne zaman başlayalım? Adetliyken mi başlayalım yoksa random start dediğimiz herhangi bir zamanda başlanabilir mi? Evet, aslında herhangi bir zamanda da tüp bebeği başlatabiliriz. Ama bu durumda neler yapılıyor? Embriyoları dondurup bir sonraki ay ya da bir sonraki ilerleyen aylarda çözüp transfer etmemiz gerekiyor. Çünkü endometrium ve yumurta aslında senkronizasyonu bozuluyor tabii bu durumlarda. Dual trigger dediğimiz yani çatlatma iğnesi, çift iğne yapılabilir. Bunun biri HCG yani Gebelik hormonu içeren iğneler ya da doğal bir GnRH agonisti dediğimiz bir hormon içeren iğnelerin iki aynı anda yapılması aslında gebelik sonuçlarını etkileyebileceği söyleniyor. Daha iyi bir M2 yani olgun yumurta oranı çıkıyor. Yani buradaki gelişmeler bunlar. Onun dışında tüp bebek yine de doktorun elinde iyi bir merkezde yapıldığı zaman çok da büyük bir değişiklikler yapmadan standart IVF'lerle aslında birçok neredeyse hastaların %90'ı zaten sağlıklı bir çocuğa, kümülatif gebelik oranından bahsediyorum. Yani tekrarlayan denemelerdeki sonuçlardan bahsediyorum. Çocuk sahibi olacaklardır. Bunun dışındaki zor hasta gruplarında özellikle düşük over rezervi olan grupta neler yapsak, aslında ne de yapsak sonuç çok da çok da değişmiyor. Ama tabii ki teknoloji ve bilim geliştikçe biz bazı konularda gelişmeleri hem uygulamak, takip etmek zorundayız. Var olan ve iyi sonuçlarla olanı da rutinimize sokmak durumunda kalabiliriz. O yüzden bizi izlemeye devam edin, beni izlemeye devam edin. Ben tabii ki dünyada bu konuda, bu sektörde değişiklikler oldukça size bilgi vereceğim. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.